Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Valorant Mobile'de Sova karakterini oynayacağız arkadaşlar. Sova'yı Valorant Mobile eğitim alanında bize öğretecek arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak oyun bize drone'umuzu uçurup robotu vurup robotun yerini öğrendikten sonra öldürmemizi isteyecek arkadaşlar.
无人机启动。
Gösterdi zaten.
无人机启动。
Buradan drone'u uçurup robotu ateş ettikten zaten sonra zaten yerini öğrenebiliyoruz.
敌人已标记。
Ve Odin'le ilk görevi başarıyla tamamlattırdı arkadaşlar. İkinci olarak ne yapacakmışız bakalım. Diyor ki
扫描前方。
okunu at, adamın yerini öğren diyor arkadaşlar.
扫描前方，他们在那儿。
Buradan ok attıktan sonra zaten yerini öğrenip ikinci görevi de başarıyla tamamlamış oluyoruz. Sova'nın özelliklerini gösteriyor bu arada arkadaşlar. Buradan patlayan bomba okuyla karakteri vur diyor. Direkt robotu vur diyor. Bu arada istediğiniz ajanlar varsa yorumlar kısmına belirtin arkadaşlar.
击剑。
Onların videosunu da yakında çekmeyi düşünüyorum. İstediğiniz ajanlar varsa onların videosu da yakında gelecek. Bilginiz olsun. Üçüncü görevi de bu şekilde halletmiş olduk. Dördüncü görev ultiye kullandıracak büyük ihtimal. Aynen. Ultiye Sova'nın ultisiyle duvarın arkasındaki kişileri vuracağız. Zaten iki tane isteyince bile öldü. Dört görevimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi Sova'nın okuyla bu robotların yerini öğrenmeye falan çalışacağız sanırım.
侦查 该区域，找到他们了。
He, bu sefer sektirerek atacakmışız oku. Atalım.
侦查该区域，他们在那儿。
He, sektirme tuşuna basmadık.
扫描前方，找到他们了。
İki kere sektirmeye basacağız herhalde ya da bir kere sektirsek de aslında gelir gibi.
侦查该区域，找到他们了。
Aynen üç robotu da görmüş olduk bu sayede arkadaşlar. Burada da sanırım yine yerini öğreneceğiz. Aynen.
侦查该区域，他们在那儿。
Bunu da attık. Güzel, bunu tek de yaptık. Ve burada iki kere sektireceğiz büyük ihtimal, aynen. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar videomuzu bitirelim.
扫描前方，
İsteme, istediğiniz ajanlar varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.
侦查该区域，他们在那儿。
Şimdilik videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.